Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kahvaltı için muhteşem bir tarifim var. Hem çok pratik, hem çok lezzetli, hem şifalı, hem de çok doyurucu. Gerçekten de muhteşem bir tarif arkadaşlar. Denediğiniz zaman her zaman yapmak isteyeceksiniz. Bunun sizlere garantisini vererek hemen tarifime başlıyorum. Tahini öncelikle güzelce karıştırdım. Bir kaseye bir miktar bal ve bir miktar da tahin ilavesi yaptıktan sonra kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Burada iyi karıştırmak çok önemlidir. Oran vermeyeceğim çünkü kendi damak zevkinize göre burada ayarlamanızı isteyeceğim. Eğer ben bal oranı vermiş olsam belki size göre tatlı olabilir veya tatsız olabilir. Kendi damak zevkinizi oluşturabilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla ortalama 30-40 saniye boyunca güzelce karıştırdım. Artık servis için hazır. Eğer evinizde susam, fındık veya ceviz varsa üstüne serpiştirerek servis edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben ilk defa bu kadar fazla yaptım. Normalde kahvaltı masasını hazırlarken hemen şipşak hazırlıyorum. Yani az yapıyorum ben. Özellikle kış aylarında okula giden çocuklar için muhteşem bir tarif. Şimdi ben hemen ekmeğin üstüne sürüp tadına bakmak istiyorum ama ikinci bir tarifim daha var. Onu da sıklıkla yapıyorum. Biraz sonra onu da göstereceğim. Çok enerji verdiğini başta söylemiştim. Aynı zamanda çabuk doyuruyor. O yüzden kahvaltı yapmaya zaman olmayan arkadaşlarım mutlaka denemesi gerekiyor. Hemen saniyeler içerisinde hazırlayabilirsiniz. Bu arada ikinci tarifime geçeceğim. O da çok güzel oluyor. Eğer evinizde malzemeleriniz varsa bunu da deneyebilirsiniz. Şöyle hemen kaseye bir miktar kakao alacağım. Burada tabii ki de yine damak zevkinize göre kakao oranını artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bir miktar kakao, biraz sade yağ veya tereyağı ilavesi yapacağım. Eğer evinizde fındık yağı varsa fındık yağı da ilave edebilirsiniz. Gerçekten de çok güzel oluyor. Göz kararı hemen bir miktar ilave ettikten sonra yine güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Buraya kadar gelen izleyicilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Güzelce karıştırdım. Artık hazır. Nutella gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Çocuklar da çok beğenecek eminim. Sürülebilirliği daha kolay oluyor. İçinde fındık olmadığı için. Biraz sonra bir miktar da fındık ilavesi yapacağım. Eğer evinizde varsa fındıklı da gerçekten de çok güzel oluyor. Kakao ve tereyağı ilavesi yaptıktan sonra muhteşem bir lezzet oldu. Şimdi bir miktar da fındık ilavesi yapmak istiyorum. İstediğiniz miktarda fındık kullanabilirsiniz. Burada kavrulmamış fındık var. Ben tavada yüksek ateşte biraz kavurdum.
Eğer bıçakla doğrarsanız çok çok daha güzel olacak. Daha da lezzetli olacak. Ben az miktarlarda yaptığım için, sık sık az miktarlarda yaptığım için hiç sorun olmuyor. 4-5 tane fındığı hemen bıçakla ince ince doğrayıp içine ilave ediyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor ama robottan da tabii ki de çekebilirsiniz. Fındığı robottan çektikten sonra hepsini karıştırdım. Şu anda servis için hazır. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben hepsini sizlere gösterdim. Ben her zaman azar azar yapıyorum. Oranları kendi zevkinize göre artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ve hemen şunu da belirtmek istiyorum. Yiyeceğiniz kadar yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten çok pratik, saniyeler içerisinde yapılıyor. Dediğim gibi fındık yağı kullanırsanız çok çok daha iyi olacaktır. Bugünlük de benden bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.